Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle mo.co oynayacağız. Supercell'in yeni çıkardığı oyunlardan bir tanesi. Çok popüler değil. Çok görmedim açıkçası videosunu, oynayanını çok görmedim. Bugün oynayacağız. Biraz seviye atlayacağız. Atlamaya çalışacağız. Atlamaya çalışacağız daha doğrusu. Günlük görevleri yapacağım. Ardından videoyu burada sonlandırırım. Kullandığım itemler bu şekilde. 30 seviye oldum. Devam edelim biraz daha seviye atlamaya. Atmak istedim bunda. Kanalımda atmışım daha önce ilk videosunu. İlk videosu kanalımda bulunmakta. Bir kere daha çekip atayım dedim. Bundan sonra zaten muhtemelen ARK videosu atacağım kanala. Ona da çok arası açılsın istemiyorum. Hadi bakalım bu görevi yapalım hep birlikte. Belki bilmeyeniniz vardır. Yani ben de tam çözemedim oyunu. Şu an böyle seviye atlama amacında hemen seviye atlama temelli diyebiliriz. Oyunun şeysi, ana amacı. PvP'ler var yine. Teke tek olsun. İşte 2'ye 2 veya işte 5'te 5, 10'da 10 gibi PvP'ler var. Bana daha çok Brawl Stars tarzında bir oyun gibi geldi böyle. Silahlar sadece değişiyor işte Brawler'lar yerine. Silahlar değişiyor. Onun dışında diğer seçenekler hemen hemen benzer gibi. Yine hoş bir oyun, güzel bir oyun. Seviye kasıp karakterimizi güçlendirmek güzel bir şey. Ben de yeni yeni çözüyorum. Daha yeni sardım şu sıralar oyunu. Videosunu da atmak istedim ki oynamayayım dedim. Şöyle. Ben şimdi bunlarla oyalandım ama görevim bu değil. Canım bitti bu arada, biraz can basacağım. Görevim bu değil. Ben hemen gidip görevimi yapacağım. Bana diyor ki atıcı yok et. Hemen şurada bir atıcı var. Görevimizin olduğu bu karakterlerde, canavarlarda üzerinde şöyle boss işareti gibi bir işaret çıkıyor. Bu demek oluyor ki görevinde var. Bunu kes diyor sana. Bir de bunu kestik. Şimdi sırada şöyle haritada gördüğünüz üzere görevi olan karakterler haritada kırmızıyla işaretleniyor. Bunları buradan yakalayıp kesebilirsiniz.
Şöyle biraz kalabalık olmadan öldürmeyi deneyeceğim. Elimdeki silah 30 seviyeye geldiğinde açtım. Elimdeki silah. Görevleri yaparak açıyorsunuz silahları ve diğer itemleri, yetenekleri mi desem artık bilemedim. Görevlerini yaparak açıyorsunuz. Seviye atladıkça gücünüz artıyor. Gücünüz arttıkça da <clears throat> daha yüksek haritalarda oynayabiliyorsunuz rahatlıkla. Şimdi ben görevim olduğu için bunları keseceğim. Normalde çok hani XP veren karakterler değiller. Bossları kesmek daha mantıklı oluyor. Ancak görevi tamamlamak da şu an birinci hedefimiz olmalı. Yani şu an oynadığım kadarıyla oyunda en kolay seviye atlama yöntemi. İşte görevleri yaparaktan seviye atlayabiliyoruz. Bir de bossları böyle gruplar halinde kesenler oluyor zindanlarda. Ben zindan diyeceğim. Asıl şeysi portal da. Kesenler oluyor. Onlara denk geldiğimizde gruplar halinde kestiğimizde bossları, bazı bosslar çok güzel XP atıyor. Bazıları ise hani ortalama bir XP atıyor ama küçük minyonlara şöyle oyalanmaktansa onları kesmek biraz daha mantıklı oluyor kalabalık şekilde. Tabii her türlü bütün <clears throat> affedersiniz. Bütün silahların ayrı ayrı özellikleri oluyor. Ayrı ayrı görevleri oluyor. Mesela işte bu elimdeki silahla mesela diyor ki işte atıyorum 100.000 hasar ver diyor. 100.000 hasar verdikten sonra bir seviye daha açılıyor. Özür dilerim. Bir başarım açılıyor. O başarım açıldığında ise şey yapabiliyorsunuz. XP alabiliyorsunuz. Haritada bazı bölgelerde böyle elemanlar var. Bunlara yardım ederekten de XP kazanabiliyorsunuz. Şimdi bunu gideceği yere götüreceğiz biz koruma sağlayaraktan. Ölmemesi lazım tabii. Gittiği zaman böyle gördüğünüz gibi XP veriyor bize. Ama tabii kalabalıkta çok kalmamaya dikkat edelim yine. Alarm zilini yok etmem lazım. Yok ettikten sonra bize görevi yapmış sayacak. Bir tane daha. Kaç tane istemiş alarm zili? Bir tane alarm zili yok ettim şu an. Onu yok edelim. Diğer görevleri de yapalım. Böcek lord avla diyor. Baldız lord avla diyor. Bunları gördüğünüz gibi altta kullandığım bir skill'in <clears throat> altta gördüğünüz gibi kullandığım bir skill'in şeysi açıldı. Başarımı açıldı. Başarımı yaptığımız için de şimdi XP verecek bize. Oyunda dediğim gibi eğer hani boş vaktiniz varsa girip portallarda şey yapabilirsiniz. Takım hep birlikte bossları kesebilirsiniz. Birlikte kestiğinizde daha çok XP veriyor diye tahmin ediyorum sanırsam, yanılmıyorsam. Öyle düşünüyorum. Yani öyle denk geldim ben hep genelde. Öyle kestim, bayağı da XP düşürdüm. Yani bir zindandan girip, portaldan girip affedersiniz. Çıktığımda hemen hemen şöyle bakayım. En yüksek herhalde böyle bir 50-60 bin XP kasmışlığım var. 50-60 bin XP de gayet güzel bir XP. Şimdi böcek lordunu kesmedim. Görevimiz sayesinde 4 tane kesmem gerekiyor görevimi. Şöyle hemen bakalım. Haritadakiler biraz daha kolay oluyor. Bunların zindanları var. Zindan kısımları var. Bunlar biraz daha zorlayabiliyorlar açıkçası. Buradakileri grup halinde kestiğimiz için sıkıntı yok. Bir lorda 20 kişiye kadar dalabiliyoruz, hatta daha fazlaları. Görevleri yapalım, biraz zor ölüyorlar kendileri. Benim elimdeki silah can basıyor arkadaşlar. Alan hasarı vuruyor, can basıyor. Yani gayet hasar tanklayabilmenize olanak sağlıyor. Silah çeşitliliği çok oyunda. Yani bayağı var. Oynayaraktan kendiniz de keşfedebilirsiniz. Ancak dediğim gibi seviyeye bağlı olaraktan açılıyor silahlar. Seviyenizi yükseltmek önemli bu oyunda. Öncelikli PvP atarken de bazı silahlar daha etkili olabiliyor. Yani yine kendi oynanış tarzınıza göre, kendi oynanış biçiminize göre şekillendirebilirsiniz tabii yine silahları ve itemleri aynı şekilde. Benim hoşuma gitti. Hoş oynanışı var. Gayet seviyorum. Bunları tam bulamadım. Bazen aşırı kargaşa olabiliyor. <clears throat> Bazen aşırı kargaşa olabiliyor böyle bosslarda. Bayağı 20 kişi falan dalıyoruz. Daldığımız zaman da aşırı kargaşa olabiliyor. Bakın gördüğünüz gibi yanındakine de can basıyor. Kendime de can basıyorum bu sayede. Bunu indirmemiz lazım artık. Arkadaşlarımın canını yenilemiş oldum bu sayede. Silahım sayesinde. Farklı farklı silahlar var. Bazıları çok güzel, bombaları var.
Güzel. Bir anda geldi. Altı zıp. Bunu da indirmemiz lazım. Haritada şöyle bazen yıldırımlar falan çakabiliyor. Gayet hasar veriyorlar. Bayağı hasar veriyorlar. Bunlar biraz tehlikeliler açıkçası. Takip et beni. Burada da boss'umuz var. Bunu takip etmesini istiyorum açıkçası ama takip ettirmiyorum. Çünkü aşağıda arkadaşı kilitlendi. Şöyle yıldırımlar olabildiğince dikkat etmeye çalışıyorum. Gerçekten hasar olabiliyor. Öldüğünüz zaman sıkıntı olmuyor genelde. Bir boss'ta öldüğünüz zaman eğer portaldaysanız, eğer açık dünyadaysanız, boss'ta öldüğünüz zaman öldüğünüz yerden tekrar doğuyorsunuz belli bir süre nasıl denir? Belli bir süre karşılığında tekrardan doğabiliyorsunuz. Ancak hani zindanlara falan girdiğinizde direkt görevi baştan yapmanız gerekiyor ihtimalle. Oyun modları çeşitliliği fazla ancak hani gördüğüm kadarıyla çok nedense oynayanı yok. Ama ben videosunu çekip atmak istedim. Gayet hoşuma gidiyor. Oynaması zevkli ama izlenmesi nasıl bilemem. Şimdi izlenmesine de siz karar vereceksiniz arkadaşlar. Yorumlarda belirtebilirsiniz devamının gelsin veya gelmesin diye. Onun dışında kanalımı olabildiğince aktif tutmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince genelde internet sıkıntım çok oluyor. Ancak size olabildiğince içerik atmaya çalışıyorum. Şu sıralar çalışma yapıyorum internet altyapısıyla alakalı. O yüzden biraz internet sıkıntısı çektiğimden dolayı videoları geç veyahut da yükleyememe gibi sorunlarım oluyor. Yine elimden geldiğince size içerik atmaya çalışacağım. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. Yeni başladım bu yolda, yeniyim. Ancak eğer içeriklerim hoşuna giderse ve daha fazlasını görmek istersen kanalımı takip edebilirsin. Beğeni atmayı da unutmazsın bir zahmet sana. İçeriklerim hoşuna giderse kanalımı takip edebilirsin. Videolarım hoşuna giderse beğenebilirsin. Bana destek olabilirsiniz bu şekilde. Beni de çok mutlu etmiş olursunuz. Hem biraz motive olur benim açımdan da. Biraz daha şöyle şu görevleri yapıyorum. Bir yandan konuşuyorum. Bayağı uzun sürebiliyor. O yüzden hani Nasıl desem, zaman öldürmek için güzel bir oyun, zevkli oluyor. Gerçekten hem stres atıyorsunuz hem de eğer aceleniz varsa böyle işte ne bileyim bir yerdesin, hastanedesin, sıra bekliyorsun. Girip böyle 2 dakika bossları kırıp çıkabilirsiniz yani. Ben sevdim dediğim gibi. Paylaşmak istedim sizinle. Ara ara atarım yine. Eğer hoşunuza giderse devam ederim videosunu çekmeye. Ben oynamaya devam ederim muhtemelen. Arkadaş bize bomba yapıyor. Bomba sanırım sinir olur biraz. Değil mi? Bazen çok sinir edici böcekler olabiliyor gerçekten. Aşırı sinir bozucu olabiliyorlar. Bombacılar falan var mesela. Gerçekten adamı kanser ediyorlar arkadaşlar. İnanılmaz. Bayağı bir ben başladım. Kimse iyi olur şöyle. Güzel, bir tane daha tamamladık. Tüccara yardım edelim bakalım. Tüccardan da XP'mizi alalım. Ne kaldı? Baltazı avlamamız gerekiyor bir tane. İki tane de dişi böcek avlamamız gerekiyor. Onları yaptığımız zaman <clears throat> görevimiz tamamlanıyor. Şu kaotik, bir de aşırı kaotik var. Bunlar gerçekten güzel XP veriyor. Normal diyelim normalde işte 100 XP veriyorsa bir boss, bu kaotik olduğu zaman işte 300'e çıkıyor. Veya işte atıyorum aşırı kaotik olduğu zaman 1000'e kadar çıkabiliyor normalde XP. O yüzden genelde haritada gördüğünüz zaman mutlaka kesmeye özen gösterin. Öncelik verin yani. Gerçekten güzel XP veriyorlar. Şimdi iki tane dişi böcek kaldı. Onu da bulabilirsek bu haritada görevlerimizi bitirmiş oluruz. Ertesi gün haritaya görev gelene kadar biraz da sakin oluruz. Yani yine haritalara her gün görevler geliyor böyle bu tarz. Avlıyoruz. Çıkıyoruz, seviyemizi kasıyoruz. Tekrardan ertesi gün yine aynı şekilde. Evet, harita çeşitliliği fazla. Ancak seviyeye bağlı olarak açılıyor. Şu an benim seviyemde girebildiğim herhalde bir 6 harita falan var herhalde. Ancak hani daha fazlası da var daha.
Ha, dişi böcek aşağıda var. Görüyorsunuz sağ üstte. Haritada gözüküyor, bir de canı da gözüküyor hedefin burada olduğu için. Bunlar gerçekten yüksek hasar çıkartabiliyorlar. Tek başıma keserken zorlanıyorum. Bir daha geldi, güzel. Buralarda genelde tek başınıza kesmeye çok uğraşmayın isterseniz arkadaşlar. Hani çok hasar alıyorsanız ve gerçekten güçlü bir boss tek başınıza kesmenin hani çok bir faydası olmayabilir. Takımla kestiğiniz zaman, diğerlerinin kestiği bosslara yardım ettiğiniz zaman XP kaybınız olmuyor. Ayrıca daha hızlı kesmiş oluyorsunuz. Zaman kaybetmek yerine. Benim açımdan öyle yani. Ben öyle düşünüyorum. Yani hani şimdiye kadar deneyimlediğim kadarıyla bir XP farkı da olmuyor. Yani sen tek kestin daha fazla verelim sana gibisinden bir XP farkı da olmuyor. Ancak dediğim gibi takımla kesildiği zaman bence zaman kaybını önlemiş oluyor. <clears throat> Arada bu eleman geliyor, bize güçlendirici veriyor. Hızımızı, vurma hızımızı vesaire arttırıyor. Aşırı kaotik baltası var mesela. Bakın buradan güzel XP verecek bize. Bu XP <clears throat> kat sayılarını tam anlamış değilim. Neye göre veriyor nasıl veriyor. Bazen işte 5000'e yakın bir XP verirken bazen işte aşırı kaotikten bazen 2000'i veriyor. Bazen 1000 veriyor. Lord'dan Lord'a, boss'tan boss'a değişiyor galiba, öyle düşünüyorum. Bakalım kaç verecek. Gördüğünüz gibi 1300 verdi. Gayet güzel bu arada. Yani normal bir Lord'dan gelen 300'ü 200'ü 3, 4, 5 boss kesmiş kadar oluyorsunuz. Yani gayet güzel oluyor. Bunu da kestikten sonra artık görevimiz bitmiş sayılır. Ondan sonra ana ekrana dönüp geriye toplamak kalıyor XP'lerimizi. Muhtemelen bir seviye atlarım bunu da. Bu XP'leri aldıktan sonra, görevleri yaptıktan sonra bir seviye atlamış olurum. Seviye atlaması çok hızlı olmuyor. Hani öyle bir anda seviye olamazsınız tabii. Ancak oynayaraktan yavaş yavaş günlük görevleri yaparak artık bir şekilde kazanıyorsunuz.
<clears throat> Neyse. Görevimiz bitti zaten. Şunu biraz deneyeceğim. Bakayım gelen olursa keserim. Olmazsa kesmem. Şu altta gördüğünüz gibi başarımlar var. Onları bak amaçlı aslında biraz da vuruyorum. Oradan da gelsin bakalım. Biri geldi. Bunu alalım, çıkacağım. Kaçalım. Niye can getirdi? Birinci yetenek bizim vuruş hızımızı arttırıyor. Artı bir de can basıyor bize. Daha az can dolduruyor. İkinci yetenek şöyle bombalama yapıyor. Gittiğimiz, baktığımız alana göre. Diğer üçüncü yeteneğimiz de şöyle bir yıldırım çarpıyor. Normalde bu yıldırım 12 tane çarpıyor ama tekli bir hedef olduğu zaman şu alan içerisinde gösteremiyorum size. Yuvarlak bir alan içerisinde tekli bir hedef olduğu zaman 12 yıldırım birden ona vuruyor. Ama hani çoklu bir hedef olduğu zaman 12 yıldırım bölüştürüp vuruyor. Tekli hedefe vurmak daha mantıklı oluyor. Şimdi eve dönelim. Gördüğünüz gibi XP 3972 XP aldık. Bir tane kaos çekirdeği aldık. 7 tane de kaos parçacığı aldık. Bu kaos çekirdeği malzemelerimizi yükseltmek için ihtiyaç duyduğumuz bir çekirdek. Şöyle sandık gibi düşünebilirsiniz. Kaos parçacığıysa şöyle düşünebilirsiniz. Brawl Stars'taki yıldız yolu gibi. İşte bu parayla bilet sattıkları kısımdaki yeri ilerletiyor. Gördüğünüz gibi bu görevlerimiz burada tamamlandı gösteriyor. Bu aşağıda da başarımlarımız var. Bu başarımlardan tamamladıklarımızdan XP alacağız birazdan. Şöyle yeşim bıçağı çıktı. Buradan seviyesini arttırdı gördüğünüz gibi artık. GP'mizi aldık. Görevi yaptığımız için 5000 XP'yi buradan aldık. 49.437'de kaldı 50.000'e. Bu arkadaş bize konuşup konuşup görevlerimizi veriyor. Buradan dediğimiz gibi tekrardan oradan görevlerden silah ve diğer itemlerimizi alıyoruz. Günlük etkinliklerden kale duvarındaki iki şeyimizi tamamlamamız için 5000 buradan alacağız. 31 seviyeye çıktık. Her seviye atladığımızda da böyle yükseltebileceğimiz itemler veriyor. Şimdi buradan yükseltmek istediğim bakıyorum. Çoklu şok atarı yükseltebilirim.
Çoklu şok atar da iş yapar. Vitamin takviyesini yükselteceğim. Çünkü genelde onu kullanıyorum ve can ihtiyacımız çok oluyor. Buradan 5000 XP'yi de aldık. Burada da diğer tamamlamamız gereken, haritalardaki tamamlamamız gereken işte şu kadar düşman öldür tarzında görevlerimiz var. Onları tamamladığımızda da bu başarımlardan gördüğünüz gibi 2000, 1000 XP alıyoruz. Bunlar da gayet güzel XP veriyor. Evet, genel olarak oyunumuz böyle arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Videolarımı beğenmeyi eğer beğendiyseniz ve yorum yazabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.